Her şey bir grup IT komite toplantısında küçük bir fikirle başladı. Yani küçük gibi görünen büyük bir fikirle. Bir 6 Sigma projesine dönüşen bu fikir, Borusan Grup şirketlerinin IT altyapılarını en ileri teknolojik seviyeye ulaştıracak bir altyapı konsolidasyonuydu. Yetkin bir servis merkezi organizasyonuyla Borusan grubundaki şirketlere hizmet sunan paylaşımlı altyapıya geçilecekti. Böylece tam 2 yıl sürecek veri merkezi konsolidasyon projesi başladı. Önce ekip kuruldu, ardından paylaşımlı altyapı tasarlandı. Operasyonları yürütmek için standart süreçler ve hizmet kataloğu hazırlandı. Projede Türkiye ve dünyada IT sektörünün lideri olan 23 tedarikçi ile çalışıldı. Grup şirketlerinin IT birimleri, Borusan danışmanlık ve tedarikçilerden oluşan 125 uzman sadece geçişler için 80 gece ve 40 hafta sonu mesai harcadı. 12 grup şirketine ait 130 fiziksel, 274 sanal sunucu taşındı. 325 sanal ve fiziksel sunucu konsolide edildi. Geçiş öncesinde 378 fiziksel sunucu varken geçişten sonra bu sayı 60'a indi ve kapasiteleri artırıldı. Böylece Borusan'ın özel bulutu Cloud Borusan ortaya çıktı. Bulut sayesinde daha yeşil, daha verimli ve daha güçlü bir teknolojik altyapıya kavuşuldu. Artık Borusan'da IT projeleri daha hızlı devreye alınıyor. Borusan verileri daha iyi korunuyor. Ve şimdi bu güçlü altyapı Olağanüstü Durum Merkezi projesiyle olası felaket ve risklere karşı iş sürekliliğini güvence altına alıyor. Artık Borusan Grup şirketleri müşterilerine daha güvenilir, kesintisiz hizmet sunuyor. Türkiye'nin holding bazındaki ilk özel bulutu. Cloud Borusan. Cloud Borusan ile Borusan bir adım önde.